Ne oluyor bana böyle anlamıyorum.
Hasta değil miydin sen? E hani dinlenecektin?
Susadım da.
Senin dinlenmen gerekiyor. Bir şeye ihtiyacın varsa bana söyle, ben halledeyim.
Yok, sağ ol.
Ihlamur yapayım sana.
Ne için?
Midene iyi gelir.
Nane limonu. Ama gerek yok, sağ ol.
E tamam, başka bir şey iste, onu yapayım.
Sen neden ilgileniyorsun benimle bu kadar?
Çünkü sen bana lazımsın. Yani güzelce dinlen, iyileş, işinin başında ol.
Ben bir şey sormak istiyorum sana.
Sor.
Sen beni gerçekten asistanını yapmak istediğine emin misin?
O ne demek şimdi? Sinirli misin sen?
Değilim. Sadece hiçbir işe yaramadığımı düşünüyorum. Eskiden işimin adı belliydi. Çay getiriyordum, kahve getiriyordum. Ya da diğer işleri yapıyordum işte her neyse ama bir adı vardı. Şimdi bomboş dolanıyorum ortalıkta. Gerekli miyim, gereksiz miyim onu bile bilmiyorum.
İyi de daha başlamadık ki işe. Isınma aşamasındayız. Hayır, niye böyle gerildin? Niye sinirlisin? Ne düşün?
Sinirli falan değilim ben. Ama biraz daha sinirlisin demeye devam edersen gerçekten sinirleneceğim.
Ama tamam. Tamam, anlaşıldı. Sinirli değilsin. Sakinsin. Hatta pamuk gibisin. Tamam.
Ben sadece işimi yapmak istiyorum. Başka bir derdim yok. Öbür türlü yok yere oyalanıyormuşum gibi hissediyorum kendimi. Tabii. Berna Hanım benden daha çok hakim her şeye.
Berna'yı niye karıştırdım ki?
Anlamadım. Ne demek istedin?
Yani o daha çok şey biliyor. Ondan karıştırdım ben Berna Hanım'ı, yani örnek verdim.
Hı hı.
Sonuçta sen bu işi bana verdin değil mi?
Evet.
Ben de en güzel şekilde yerine getirmek istiyorum işte. Ama yardımcı olmak yerine ayak bağı oluyorsan bana söyle, ben bunu bileyim.
Bak. Sana bunu ne düşündürdü? Sen niye böyle düşünüyorsun? Hiç anlamadım. Ama bu fikirlerin hepsini bir unut bir kere. Belki de bu evde en gerekli kişi sensin.
O zaman niye onunlasın?
Yani iş için.
Tabii iş için. Başka ne olacaktı?
Ve güzelce dinlen. Yarın hep birlikte işbaşı yapıyoruz.
İzin verirsen.
Her zaman.
Sağ ol. İşin suyunu iyice çıkardın sen Zeynep. Ne yapıyorum ya? Ne yapıyorum ben? Bir de Alper Bey'in sözlerine takılmam diyordum. Takılmak ne kelime? Battım maşallah. Aferin bana. Yok bu böyle olmayacak. Yat uyu artık Zeynep. Koyun mu sayıyorsun, keçi mi kovalıyorsun, ne yapıyorsan yap, yat uyu artık. Kapansın şu çenen.
Neden bu kadar tuhaf davranıyor ki?
Bence yarın devam edelim. Nasılsa Berna Hanım da burada.
Bir sorun olmadığına emin misin?
Evet, eminim. İzin verirsen odama çıkacağım şimdi.
Yoksa beni Berna'dan mı kıskandı? Olabilir mi böyle bir şey?
İş güç diyorlar ama birbirini çok özlemiş iki insan görüyorum ben bakınca. Bunlar hep böyledir. İkisi bir araya gelince herkese her şeyi unuturlar.
Yeter artık Zeynep. Düşünme şunu, Halil'le Berna seni niye ilgilendiriyor ki? Yat uyu, yeter.
Mavişim, ya kabus mu gördün kızım? Ay kıpır kıpır beni de uyutmadın.
Özür dilerim sultanım. Yok yok bir şey, uyu sen.
Onların ilişkisi eskiden de danışman patron ilişkisi gibi değildi.
Ya kıskandıysa beni? Gerçekten kıskanıyor musun Zeynep?
O daha çok şey biliyor. Ondan karıştırdım ben Berna Hanım'ı, yani örnek verdim. Sonuçta sen bu işi bana verdin değil mi?
Evet.
Ben de en güzel şekilde yerine getirmek istiyorum işte. Ama yardımcı olmak yerine ayak bağı oluyorsan bana söyle, ben bunu
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.